Uygulayabileceğin çok basit test ile hayatında gizlenen narsist insanı keşfet. Ona basit ve yapıcı bir eleştiride bulunun. Bu eleştiri onu yüksek ihtimalle kızdıracak ve uç noktalarda bir tepki verecektir. Veya eleştirinizin onu çok üzdüğünü gözlemleyebilirsiniz. Bu eleştiri onu utandırabilir de. Siz bu eleştirinizi unutsanız bile sürekli olarak bu eleştiri narsist bireyin aklına gelecek ve size sürekli bunu hatırlatacaktır. Onun övündüğü bir başarının benzerini yaptığınızı anlatın. Sizin başarınızı küçük görecek ve kendi başarısının sizin başarınızdan daha yüksek olduğunu küçümseyici bir dille size ifade edecektir. Kullandığı bir kıyafetin veya eşyanın sizin tarzınız olmadığını söyleyin. Narsist kişilik bozukluğuna sahip bireyin tepkisi yine uç noktalarda olacaktır. Ayrıca sizin zevksiz olduğunuzu size yansıtacak veya ekonomik durumunuzu küçümseyici bir dil kullanacaktır. Unutmayın, bu özellikler kişilik bozukluğu seviyesine ulaşmışsa kişinin günlük yaşamında, iş ve sosyal ilişkilerinde önemli sorunlara neden olabilir. Narsist kişilik bozukluğu genellikle terapi ve psikolojik destek ile yönetilebilir. Bunun bir rahatsızlık olduğunu fark edin ve bu rahatsızlığa sahip insanların hayatınıza zarar vermesine izin vermeyin. Lütfen abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Bir sonraki içerikte yeniden görüşmek üzere.